Hangi yıldızı istersin? Tabii ki beni. Çok tatlıyım, rakiplerimi ezerim. Çünkü ben bir yıldızım. Şarkı yazar söylerim. Bu şov benim işim. Bu şov senin işin de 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 değil. Bir daha bak, bu şovda arka plandasın ama bebeğim, na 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 na. Çok hızlıyım, çok süperim. Bunun için yaratıldım. Işık gibiyim, parıl parılım. Sen tam bir o. İşte bu şov benim işim. Ha, oh, na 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 na. Kediden güzelim, çitadan hızlıyım. Karaoke bebeğim, ben senin yerine söylerim. Birinci kişiyim, birinci iyiyim. Ben en iyi yıldızım sonsuza dek. Şov senin işin de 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 değil. Bir daha bak, bu şovda arka plandasın ama bebeğim, na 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 na. Çok hızlıyım, çok süperim. Bunun için yaratıldım. Işık gibiyim, parıl parılım. Sen tam bir o. İşte bu şov benim işim. Oradan bak. Sağ sol sağ sol sağ sol. Yukarı aşağı yukarı aşağı. İkinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım. Geri al bebeğim, birinci adım. İşte ben oradayım. Biliyorsun biliyorsun, herkes biliyor. Ben senin idolünüm. Ben senin idolünüm. Na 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 eh. Çok hızlıyım, çok süperim. Bunun için yaratıldım. Işık gibiyim, parıl parılım. Sen tam bir o. Ses seviyesi %100. Bu şov senin işin. De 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 de. Bir daha bak. Bu şovda arka plandasın ama bebeğim, na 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 na. Bu şov senin işin. De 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 de. Bir daha bak. Bu şovda arka plandasın, plandasın. Çok hızlıyım, çok süperim. Bunun için yaratıldım, yaratıldım. Işık gibiyim, parıl parılım. Sen tam bir o, tam bir o. İşte bu şov benim işim. İşte bu şov benim işim. Benim işim.
Kediden güzelim, çitadan hızlıyım, karaoke bebeğim, ben senin yerine söylerim. Birinci kişiyim, birinci üyeyim, ben en iyi yıldızım sonsuza dek. Şov senin işin de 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 de. Oradan daha bak, bu şovda arka plandasın ama bebeğim, na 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 na. Çok hızlıyım, çok süperim, bunun için yaratıldım. Işık gibiyim, parıl parılım, sen tam bir o. İşte bu şov benim işim, işte bu şov benim işim. Gidi al bebeğim.